Dünyadaki hazırlık maçları devam ediyor ve Betis Como maçında futbolda çok görmeye alışık olmadığımız bir kavga çıktı. Futbolcular birbirine girdi, tekme attı, tokat attı.
Kafa attı, tokat attı, yumruk attı.
Ama bu sefer gerçekten bu kadar abartılabilecek bir şekilde oldu bu kavga. Biz de bugün FC25'te dünyanın en kavgacı takımını kuracağız ve bir sezon boyunca simüle edeceğiz. Bakalım bu kavgacı takım kaç kırmızı görecek, kaç sarı kart görecek ve en önemlisi kavgalarıyla beraber kupa kazanabilecek mi? Bu takımı kurmak için de SoFIFA'ya geldik ve işte burada görüyorsunuz. Saldırganlığı en az 85 olacak şekilde topçuları arattım ve işte oyunun en saldırgan topçuları. İşte 95'lik mesela burada bir Dominic Kor var. 30 yaşında bu adam manyak demek ki. 95 saldırganlık varsa sıkıntıdır. O yüzden Dominic Core'u hemen ilk olarak listemize ekliyoruz. Şimdi üçlü stoper oynama düşüncem var. O yüzden alacağım ikinci isim Rüdiger olacak. Ve stopere bir isim daha burada. Lisandro Martinez, onun da 92 saldırganlığı varmış. Gayet güzel bence. Şimdi defansif orta sahaya geldiğimizde Palhinha, Andri, Xhaka var. Yani baktığınız zaman hepsinin saldırganlığı aynı. O yüzden ben Xhaka'yı almayı istiyorum. 86 overall. Hem de yaşı da belli bir seviyenin üstünde. Orada. Bu arada çok kısa biliyorum. Siz bu kadroyu kursaydınız dünyanın en agresif takımına ilk 11'de kimleri alırdınız? Yorumlara kendi ilk 11'lerinizi yazmayı unutmayın. Takıma iyi bir şekilde liderlik edecektir. Artık yavaştan kanat almamız lazım ama saldırganlığı yüksek olan kanat yok mu acaba abi? Gerçi bir dakika, şöyle bir durum var. Aşağılara doğru indiğimizde illaki çıkabilir. Bakalım, belki Laimer'i alabiliriz. Üçlü oynayacağımız için sağ kanat bek oynayabilir. Bu arada bence bu takıma eklememiz gereken bir isim daha var. Marcao'yu da alacağım. Yani dünyada kendi takım arkadaşına saldırdığı için kırmızı gören nadir isimlerden biridir. O yüzden Marcao da takımda rotasyona girmiş olsun. Ama şöyle de bir durum var. Bütün hepsi defansif özellikle oyuncular. Demek ki abi futbolda defanssan biraz böyle sert olacaksın ki adamları korkutacaksın. Biz burada Laimer'i de alalım sağ bek. Bakalım abi, bize bir sol bek lazım. Orta saha lazım. Bunları yedek alacağız zaten. Biraz hızlanmamız da gerekiyor. Oo, Haaland'ın saldırganlığa bak, 88. Haaland'ı da alacağım listeye. Yani biliyorsunuz Haaland babasının intikamını aldı Manchester United'dan. Babası da kavgaya karışmış bir isim. Babasını sakatlıyorlar. Bu gidiyor United'da 6 atıp yendikleri maçta hat-trick yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden 88'de saldırganlığı varmış. Haaland'ı da ekleyelim. Bize kanat lazım. Kanat. Oo bak, orta sahaya kesinlikle eklenmesi gereken bir isim Rodrigo de Paul. Tabi onun saldırganlığı sahada Messi'ye yapılan hareketlerde daha da bufflanıyor ama biz yine de onu da alalım. Messi için oyna deriz. Belki saldırganlığı artar. Aha, ilk defa bir sol açık bulduk. McGlynn Aston Villa'da oynuyormuş. 86 saldırganlığı var. Sol açık ihtiyacımız vardı. Onu hemen ekliyoruz kadroya. Şimdi listeye bir isim daha ekleyeceğiz. Kolasinac. Hatırlarsınız Mesut Özil'le bir videosu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ilk Mesut'a saldırdıkları zaman Kolasinac onu savunuyordu. Öyle bir video hatırlıyorum ben. Umarım <laughs> yanlış hatırlamıyorumdur. O videodan dolayı onu da alacağım. Yine rotasyonumuzda bulunsun. Kavgacı adam abi. Takıma kavgacı Adamları topluyorsak o da gelsin. Şimdi Bochum'da oynayan David diye bir isim var. 92 saldırganlığı var. Onu da kadroya ekleyeceğim. Overall her ne kadar düşük olsa da hani en yüksek saldırganlığı olan isimlerden birisi. O yüzden o da gelsin listeye. Joelinton'u da alacağım. 91 yine saldırganlığı var. Hem de sol kanatta oynayabiliyor orta sahanın yanında. O da bizim elimizi rahatlatır bence. Joelinton da eklensin abi. Şimdi Fornals'a da geldik. O da o kavganın başrol oyuncularından birisi. Saldırganlığı kaçmış abi bu adamın? 72 saldırganlığı mı var? Adam yumruğu sallıyor. Demek ki çileden <laughs> çıkartmışlar adamı. Ama kavgaya bulaştığı için Fornals'ı da takıma ekliyoruz. Ve böyle bir kadro kuruyorsak bence Jadon Oosterwolde de olmazsa olmaz. Zaten 83 saldırganlığı var. Fener'in maçlarında izliyorsanız görüyorsunuzdur. Adam her pozisyonda bir agresif birilerine saldırma niyetinde. O yüzden Oosterwolde de kadroya eklenecek bir diğer isim. Şimdi bir dakika, biz bunu yapıyoruz ama unuttuğum çok önemli bir şey var. Bizim takımımızda şu an kaleci yok. Acilen bir kaleci bulmamız lazım. Saldırgan bir kaleci bulmamız lazım. Şimdi direkt şu şekilde aradığımızda yani saldırganlığı bu kadar yüksek kaleci yokmuş. Biz bunu 70 yaparsak var mı kaleci? Yok. Allah Allah. Saldırganlığı 55 yapalım. İlla ki çıkar. Yine çıkmadı kaleci. Ya şimdi tabii buradaki saldırganlıktaki muhabbet oyunda gerçekten kavgayla alakalı değil muhtemelen. Biraz daha top kazanma, hani agresiflikle alakalı bir şey. Ama biz bunu burada bu şekilde düşünerek yapıyoruz. Saldırganlık yazıyor abi sonuçta yani. Agresiflik, saldırganlık. O yüzden kadroyu buna göre kuruyoruz ama kalecilerde bu olay biraz herhalde sıkıntı. Gerçi 35 yapınca çıktı. En yükseği kimmiş? Didar Mitov. 45 saldırganlığı var. Abi acaba sen kavgacı biri misin? Şimdi ChatGPT'ye sordum burada. Son zamanlarda en çok kavgaya karışan, kırmızı kart gören kaleci kimdir diye. Bize burada Juventus'un kalecisi Michel de Gregorio'yu söyledi. Leipzig'e karşı oynanan maçta ceza sahası dışında topu eliyle müdahale ettiği için direkt kırmızı kart almış. Tabii kavgacılıkla alakalı görmemiş bunu ama yine de takıma bence alabiliriz. Jens Lehmann da toplamda 7 kırmızı kart ile kaleciler arasında rekoru elinde bulunduruyormuş. Şimdi Juventus'un kalecisine geldik. Saldırganlığı 26. Emiliano Martinez'i de merak ettim aslında. Acaba Emiliano Martinez'in saldırganlığı kaç? Oo, Martinez'in 40. Biz Martinez'i alalım kadroya ya. Aynen abi, Emiliano Martinez gelsin. Yani kaleciler için de en yüksek saldırganlığa sahip olan olabilir. Gerçekten bir dakika. Marc-Andre Ter Stegen 43 saldırganlık. Allah Allah. Ter Stegen'e bak. Tamam Ter Stegen, sen de gel. Madem 43 saldırganlığın var, seni de ekleriz listeye. Ederson'u merak ettim bir de. 38 saldırganlık. Neuer acaba kaç? 29. Alman adam sakin sakin topunu oynuyor işte. Pickford saldırgan biri olabilir. 45. Oo, Pickford'a bak. O zaman şöyle yapalım. Hani Martinez'i listeden çıkartıp Ter Stegen artı Pickford yapalım bence. Hem overall'lar konusundan birbirini yedekleme konusunda da daha iyi olur. Yani kadro bence hiç fena olmadı. Tabii bir de orta sahaya ihtiyacımız var aslında. Orta sahaya da ek olarak bir de Palhinha'yı ekleriz. Onun da yüksekti saldırganlığı. Oyuna geçeyim. Kadroyu kurayım. Bakalım eksik kalan bir yer var mı? Ona göre belki devamında bir şeyler yaparız ama şu an bu kadro <laughs> bence gayet saldırgan bir kadro oldu. Oyunda göreceğiz bakalım ne kadar saldırganlar. Şimdi bir de ek olarak ChatGPT'ye bu kadroyu hangi takımın üstüne kuralım diye sordum. Burada işte kadroyu FC25'e kuracağım. Bu takımı hangi ligde hangi takımın üzerine kuralım? 5 büyüklük ve Türkiye Süper Ligi içerisinden seç dedim ve takım önerisi olarak Nice'i önerdi. Neden Nice? Fransa Ligi sertlik ve kaos potansiyeli olan bir lig.
Özellikle Marsilya, Lyon ve PSG ile oynanan maçlar yüksek tansiyonlu geçiyor. Taraftar çılgın ve agresif, rakip oyunculara, hakemlere baskı kurmayı sever. Kulüp geçmişinde kavga, kaos ve agresyon dolu sahneler varmış. Örneğin Marsilya Nice kavgasını veriyor 2021'deki. Renkleri kırmızı siyah, bu da görsel olarak tehditkar bir takım kurmanı olanak tanır demiş. Biz de o yüzden takımımızı Nice'in üzerine kuracağız ve ek olarak hangi teknik direktör yönetsin diye sorduğumuzda da ana aday Gennaro Gattuso, gözümde kan var tipi bir hoca, saha yüreğini koyar, kenarda deliren bir karakter demiş. Alternatifler Marcelo Bielsa, Sergen Yalçın mı? Rahat ama agresif. Takım bir anda patlayabilir. Allah Allah. En bana yakın gelen Gennaro Gattuso. Gattuso'nun hani 3-5 maçına denk geldiyseniz kenardaki böyle manyak bir adam. O yüzden teknik direktörümüzü de bulduk, takımımızı da bulduk. Oyuna geçelim, takımı kuralım ve bakalım kavgacı ilk 11'imiz neler yapacak. Aha da işte Gattuso geliyor.
Mesdames et messieurs, je vous demande à présent d'accueillir votre nouvel entraîneur.
Kavgaya geliyor. Basın toplantısında umarım birilerini dövmez ve kavgacı takımın teknik direktörü Gattuso formayı kaldırdı. Ve işte karşınızda dünyanın en agresif, en saldırgan, en kavgacı takımı. Takımı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani agresiflik 92, 88, 86. Fornals arada burada tabii biraz kaynıyor 72. Palhinha 91, Xhaka 91, McGinn 86, Kolasinac 84, Rüdiger 92, Martinez 92, Ter Stegen 43. Zaten yedeklerimizi de burada görüyorsunuz. 95'lik burada bir kor var mesela. Marcao, Laborde ve Joelinton. Laborde bu arada Nice'deki oyunculardan biriydi. Kadrodaki birçok oyuncu serbest bıraktım. Sadece artık kadroda serbest bırakabileceğim adam kalmadığı için Laborde kadroda kalmış oldu. Onu da altyapıdan bir iki oyuncu çıkartıp serbest bırakacağım zaten. Çocuğu alalım, A takıma yükseltelim. Laborde'yi de serbest bırakalım. Kadromuz tamamen bizim saldırgan topçulardan oluşuyor şu an. Laborde'yi de serbest bıraktık. Kadromuz hazır. Bakalım bu kadro neler yapacak? Şampiyonlar Ligi'nde kendimizi gruplara ekledik. Fransa Ligi'nde ne yapacağız ve en çok merak ettiğim, acaba bu kadar agresif oyuncunun olduğu bir kadro sezon sonunda kırmızı kartlarda mesela üst sıralarda olacak mı? Onu merak ediyorum aslında. Biraz da onu test etmek için yapıyoruz bu videoyu. Bakalım agresif kadromuz neler yapacak, hep birlikte göreceğiz. Bu arada eğer ki video sizin de hoşunuza giderse aşağıdan hemen like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yine like hedefimiz 100 olsun. Eğer ki baktığınız 100 like gelmemiş, hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. 6500 aboneye gidiyoruz. Belki de bu videoyu yüklediğim zaman 6500 abone olmuşuzdur. Olduysak da hepinize çok teşekkür ederim. Hedef 10.000 biliyorsunuz. O yüzden 10.000'e doğru gitmemde yardımcı olmak için abone olursanız, kanalı paylaşırsanız sevinirim. Hype puanları bizim için çok önemli. Ekranda hype puanlarını görüyorsunuz. Mobildeyseniz hemen kaydırıp hype puanlarınızı verirseniz sevinirim ve üyelere de çok çok teşekkür ediyorum diyerek şöyle oyun ekranımıza gelelim. Bu arada ben onu anlatırken takım bayağı kazanıyordu ve 2021'deki kavgalı maçın intikamı. Bu sefer kavgacı takımda geldik ve kafalarına vura vura kazanıyoruz. İşte bu. Bravo takım. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımız. 3-2 kazandık. Şu ana kadar mağlubiyetimiz yok abi. Çok güzel. Nazar değmesin. Ben dediysem mağlubiyet veya beraberlik gelir.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Abi nasıl oluyor bu iş ya? Her seferinde. Yani ben diyorum üstüne mağlup oluyoruz. Berabere kalıyoruz. Neyse. Yol kazasıdır. Devamı gelmez. Şaka. Ah, berabere kaldık. Real Madrid maçı. Önemli bir maç. Real'i yenelim. 1-1 berabere kalıyoruz. Olur yani. Çok sıkıntı değil. Ardından bir de Paris maçı. Paris'i yenmemiz lazım. Kvaratskhelia şov mu yaptı? 2-1 kaybettik. Dedikten sonra hiçbir maç kazanamadık ya. Bunda da berabere kaldık. Bu kadar olmaz. Atletico Madrid maçı. Ne olur bunu kazanalım. Allah Allah. Konuşmaz olaydım ya. Monaco yeneriz. Hadi abi artık. 3-0 çok güzel. Toparlanma zamanı. Şimdi bir maç daha var. 2-1 alıyoruz. Çok güzel. 2'de 2. Juventus. Önemli bir maç. Şampiyonlar Ligi'nden çıkmak istiyoruz. Juventus'u yenemedik. Şimdi durum değerlendirmesi için sezonun yarısındayız. 42 puandayız. Şampiyonluk yarışında takım. Gayet güzel. Kupada Fransa'da Paris'te eşleşmişiz son 16 turunda. Bu biraz sıkıntı. En önemlisi Şampiyonlar Ligi bizim için. 12. tamamlamışız. Umarım güzel bir ekip gelmiştir. Burada kim gelmiş? Genk gelmiş. Yani iyi denebilir. Baktığınız zaman diğer takımların neredeyse hepsi çok güçlü. Şu an için kadro hiç fena gitmiyor. Gayet güzel gidiyoruz bence. Bir kadroya bakalım. Oo, maviler ne ya? Herkes çok mutlu herhalde. İlk defa görüyorum bu maviyi. Belki şeyden dolayıdır. <laughs> Fransa Ligi'ne özeldir bu form durumunun mavi olması ama. Neyse abi, herkes mutluysa sıkıntı yok. Gayet güzel. Bir de şeyi merak ediyorum. Hemen ona da bakalım. Oyuncu istatistikleri. Mesela kırmızı kartlarda bizimkiler yukarılarda mı? Allah Allah. Kimse yok şu an Lig 1'de. Dur bakalım. Vallahi bizden kimse yok. Nice'den kimse yok abi. Nasıl oldu bu iş ya? Sarı kartlar. Sarı kartlarda da biz yokuz. Dünyanın en sert takımını bir araya getirince hani şey gibi oldu bu iş herhalde. Eksi de eksi artı yapar. İnanılmaz naif bir takım mı olduk acaba? Kupada Fransa'da da hiçbir şekilde yokuz. Sarı kartlarda var mıyız? Sarı kartlarda da <laughs> yokuz. Allah Allah. Şampiyonlar Ligi'nde yine kırmızı kartlarda bakıyorum. Bizden kimse yok. Sarı kartlara bakıyorum. Yine kimse yok. Vallahi çok ilginç. Oyunun agresifliği buna mı sebep veriyor bilmiyordum ama hani tahminim o yöndeydi. Ben sanıyordum ki en azından birkaç kişi kırmızı görür bir şey olur falan. Vallahi kimse ne kırmızı görüyor ne bir şey. Takım ama iyi gidiyor. Neyse biz agresif takımımızla, kavgacı takımımıza devam ediyoruz. Şu Paris'i geçelim. 2-2. Abi umarım biz geçeriz ya. Bütün kupaları istiyoruz. Bak kavga çıkar. Kazanamazsa kavga çıkar. Lens maçı 2-1 aldık. Gayet güzel. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçımıza geldik. Maç günü dedik. Genk'i rahat geçmemiz lazım bence. Kadro hazır. Hızlı simüle et dedik. Aha. Tamam, sıkıntı yok. Yedek kulübesinin az oyuncuyla başlarız. 3-2 aldık. Gayet güzel. Haaland atmış. De Paul atmış ve Haaland yine atmış. Bir de Tolunay Ören atmış golü. <laughs> 85'te Haaland'ı sinirlendirmişler. Ben demiş deplasmanda yenilmeyeceğim. İlk maçı kazanıyoruz. İkinci maçı da simüle ediyoruz ve 2-1, toplamda 5-3. Bir üst turdayız. Şampiyonlar Ligi'nde gayet güzel. Çeyrek final bekle bizi. Evet, bir sonraki turda çeyrek finalde rakip Manchester City. Kötü bir kura. Yapacak bir şey yok. Hızlı simüle diyoruz. İlk maçı 1-1 berabere kalıyoruz kendi evimizde. De Paul atmış. Onlarda da Gvardiol atmış. İkinci maça geçiyoruz. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım. Evet, ikinci maça geldik. İlk maç 1-1 bitmişti. Umarım kazanırız. İlerlemek istiyorum ben. Haydi bakalım. Haydi Nice. 3-1. Oy, çok iyi. Haaland'ı yine kızdırmışlar. Yapmış hat-trick'i eski takımına karşı ve Şampiyonlar Ligi'nde bizi yarı finale götürüyor Haaland. İşte bu be. Yarı finalde rakip Liverpool. Bence kazanabiliriz. Hızlı simüle dedim. Haydi bakalım. Aa, 3-1 yenildik. Wirtz, Luis Diaz ve Watkins atmış. Bizden McGinn atmış ama takımın geri kalanını sinirlendirmemiş herhalde Liverpool. Böyle çaktırmadan atmışlar bize golleri. Bizimkiler maalesef ilk maçı kaybetti. Bir sürpriz gelir mi, neden olmasın. Ben takıma inanıyorum. Haydi bakalım. Hızlı simüle dedik. Ah, 2-1 yeniliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool bizi yarı finalde paket ediyor. David atmış bizim golümüzü. Onlarda da Frimpong, Watkins. Toplamda bizi 5-2 elediler. Neyse, sağlık olsun. Bence iyi geldik yine. Bir dakika. <laughs> Oğlum ben yarı finalde sanıyordum kendimizi ya. Biz playoff oynamışız. Doğru. İlk 8'e girmedik ki. Yarı finalde sanıyorum. Çeyrek finalde elendik. Son 16 turunda şey gelmiş. Manchester City gelmiş abi. Şanssızlığa bak. Hani Shakhtar var, PSV var. Bize gelen takım City. Hadi onu geçtim. Bu turda, gerçi bu turda artık herkes güçlüymüş. Yapacak bir şey yokmuş. Kötü oldu ya. Keşke yarı finalde elenmiş olsaydık. Yani daha iyi olurdu. <laughs> Evet, sezon sonuna geldik. Hemen şöyle bir puan durumuna bakalım. Ligde şampiyonuz. Süper. Kavgacı takımımız 79 puanla Paris'i geride bırakarak ligde şampiyonluğu kazanmış. Kupada Fransa'yı Lens almış. Biz nerede elendik burada? O Paris'le berabere kaldığımız maçta mı elendik? Evet, penaltılarda 3-2 kaybetmişiz. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool kazanmış. En azından hani şampiyona kaybettik diyebiliriz. Çeyrek finalde bizi Liverpool elemişti. Avrupa Ligi'ni Fenerbahçe finalde kaybetmiş. Roma kazanmış penaltılarda. Konferansı da Chelsea almış. Şimdi merak ettiğim, gerçekten hani umarım bizim kadrodan birileri kırmızı falan görmüştür abi. Genel durum bu şekilde. Ya zaten overall'lar neredeyse aynı. Çok değişen bir şey yok. Kadro merkezi diyelim. Hani en çok golü Haaland atmış zaten çok normal bir şekilde. 50 maçta 34 gol 8 asistle takımı taşımış. Xhaka 50 maçta 19 gol 13 asist yapmış. David 15 gol 1 asist. McGinn 10 gol 6 asist. Geri kalan isimler bu şekilde. Marcao 3 gol atmış. Oosterwolde 9 maça çıkmış. 1 gollenmeyen maçı var. Yani onun dışında burada bakacağımız çok istatistik yok. Biz hani şeye gidip bakalım. Kırmızı kart gören var mı bizim takımdan? Oyuncu istatistiği. Haaland gol kralı bu arada. Asist kralı bizden değil. Gol yemeyen maçlarda Ter Stegen lider. Kırmızı kartlarda abi yukarılarda bizden yine kimse yok. Bakıyorum Nice. Abi nasıl olmaz ya? Hani her şey geçtim, illaki gören olur yani kırmızı kart. Yok mu abi? Sarı kart.
Allah Allah. Bak şöyle bir saçmalık var. Bizim takımımızdan hiçbir oyuncu Fransa Ligi'nde toplam 3 sarı kart görmemiş. Görse listeye girecek. Ha belki gördü, listenin alt sıralarında bilmiyorum. 25'ten aşağı <laughs> göremiyoruz ama çok ilginç bu ya. Kupada Fransa'da zaten kırmızı kart gören yine yok. Sarı kart gören var mı ona bakıyorum. O da yok. Şampiyonlar Ligi'nde elendik diye belki sinirlenmişizdir son maçta. Var mı bakıyorum listen birileri yok. Sarı kart o da yok. Vallahi yok. Hiçbir yerde görmemişiz. Bunun sebebi belki şu olabilir. Hani kadromuzdaki kişi sayısı az olduğundan dolayı oyun bize kıyak mı geçti, ne yaptı bilmiyorum ama ne kart görmüşlüğümüz var ne bir şey. Çok da ilginç oldu yani. Bu kadro ama Fransa Ligi'ni kazandı. Helal olsun, ne diyelim yani, dünyanın en sert takımını kurmaya çalıştık. Yanlışlıkla en naif takımı kurduk. Ligde de şampiyon oldular. Yani bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bu videoyu şöyle yaparsan takım daha çok kırmızı kart görür dediğim bir şekil varsa o şekilde de çekebiliriz. Aklınıza bu tarz farklı video fikirleri geliyorsa da onları da yazmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.